Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Delta nasıl kurulur videosu. Delta Roblox Delta'yı nasıl indireceğinizi YouTube'dan bakabilirsiniz diğer videodan. Diğer videodan bakacaksınız. Diğer yani benim değil başka YouTube kanalından nasıl indirir ona bakın. Sonra da gelin burada kurmaya çalışın. Kurmayı ben çok daha detaylı anlatacağım. Delta Roblox'u yüklüyorsunuz, hesabınıza giriyorsunuz. Sonra da istediğiniz bir oyuna girin. İstediğiniz bir oyuna girin. Giriyor. Ben Brookhaven'da kurmak istiyorum. Brookhaven'da kuracağım. Şimdi böyle yapıyor ya. Böyle oyuna giriyorsunuz. Böyle giriyorsunuz. Şöyle falan. Bir bekleyin. Bir bekleyin. Hile şeyi gelsin. Delta şey. Bakın geldi. Şimdi böyle diyor ya. Böyle. İlk önce şuna basıyorsunuz. Ondan sonra da copy link diyorsunuz. Ona bastınız mı kopyalandı. Ondan sonra da geliyorsunuz. Şey yapıyorsunuz. Bu ay, kopyaladığınızı buraya yapıştırıyorsunuz. Sonra da aramaya tıklıyorsunuz. Böyle insan olabileceğimizi doğruluyorlar. Doğrulanıyor. Olmazsa e, burada boşluğa tıklayın. İşte göstereceğim şimdi. Şuradan gerçek kişi olduğunuzu doğrulayın diyor. Ona bastık mı doğrulama başarısı diyor. beş saniye bekleyin arkadaşlar. beş saniye. Ondan sonra da beyaz şeye tıklayın. Beyaz şey. Bunu iptal. E, ben de öyle şeyler çıkıyor. Bakın bir video izle diyor. Bir video izle. Ondan sonra da bir video izleye tıklıyoruz benim tıkladığım gibi. Sonra da böyle bir şey çıkıyor. Ve ben de YouTube bozuk galiba. YouTube e, bozuk olduğu için e, YouTube bozuk olduğu için öyle bir videoyu hiç izlemiyorsunuz. Sonra da bir şurada şurada bir video izlenin. Şurada şurada şey var. Şöyle şey var. Böyle geliyorsunuz. Sonra da şey yapıyorsunuz.
Burada bir bayağı bir bir dakika beş dakika falan bekliyorsunuz. Sonra da içeriğin kilidi açılıyor. Videoyu bak şu e, artı tuşu var. E, içeriğin kilidini açın üstünde. Onun üstünde bir video izle var. Oradaki e, oradaki e, evet e, evet e, işareti ne basıyor işaretindeki sayıyı bekliyorsunuz beş dakika falan. Ondan sonra da videoyu izli, videoyu bir dakika izliyorsunuz. Sonra da görüyorsunuz. Burada beş dakika be, burada e, şey içeriğin kilidi böyle şey çıktığında hemen içeriğin kilidini alıyorsunuz böyle. Place white diyor. Anahtarı oluşturun diyor. En baştan atmıyor kesindi. En baştan olmuyor. Bunu iptal diyelim. Şimdi kurduk. Şurada copy kopyalandı. Ondan sonra da geri giriyoruz. Durun girsin. Ondan sonra da istediğiniz bir oyuna girin yine. Ama oradaki fre şeyini kopyalayacaksınız. Copy yazıyor. Kopyala yazıyor. Ona basacaksınız. Kopyalanıyor kurduktan sonra. Ben önceden Delta kurdum ama Delta'ya güncelleme geldiği için yeniden kuracağım. O yüzden yeniden kuracağım için kurmayı da size öğreteyim dedim. Böyle gene oyuna giriyoruz. Şu arkadaşlar benim e, şu benim şu karak şu karakterim e, benim şu karakterim e, nasıl yapılır o videosu gelsin mi yorumlara yazın. Ondan sonra da buraya delta şeyine tıklıyorsunuz. O free kopyaladığınız şeyi de buraya yapıştıracaksınız. Sonra da maviye basacaksınız. Dur ben bastım. Ondan sonra da deltanız kurulmuş olacak. Şimdi bu kafa headless bir de corplos onların nasıl yapılır onu da göstereyim hemen. Buraya Roach Hips yazıyoruz. Roach Hips. Roach Hips panelde ilk önce mavi tuşa basıyoruz. Mavi tuşa bastığımızda böyle bir şey geliyor. Ondan sonra da e, yeşile basıyoruz. Ekranınızı birazcık dondurabilir bu. Roach Hips'i böyle kuruyorsunuz. Ondan sonra da devamını göstereceğim. Bir de şey renkli yapma var. Onları da göstereceğim.
Arkadaşlar delta ile ilgili soracağınız soruları sorabilirsiniz. Ama benim bilmediğim bir soru olursa onu cevaplamıyorum. Şimdi oldu Rojips. Ondan sonra da geliyoruz aşağı. Geliyoruz. Avatar kısmı. Avatar kısmına geliyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Cork Blocks, Headless yazıyor. Onları geçiyoruz. Sonra da burada gene Headless, Head, Cork Blocks var. İşte bunu buna bastık mı hemen Cork Blocks geliyor. Headless'e bastık mı hemen Headless geliyor. Bir de Rojips'ten e, Fun var. Fun'da şunları açıyorsunuz. Sonra da şuraya kendi ismimi yazayım ben. Çınar. Çınar yazdım. Böyle isminiz oluyor. Fly uçma şeyi de var. Onu da göstereceğim. Da. Tamam. Şimdi fly uçma var ya, onu da göstereceğim. İlk önce geliyorsunuz buraya. Şunu yazıyorsunuz. F L Y. Buraya bunu yazıyorsunuz. Sonra da böyle bir şeyler gelecek. Fly V bir diyor. İşte bak, bunda maviye tıklayacaksınız. Maviye tıkladıktan sonra şurada evet arkadaşlar durun. Ee, bağlantı kesildi. Bu deneyimden al, al şey yapmışım. Ya şimdi şurada çıkan şey var. Durun ben yeniden anlatacağım fly'yi. Ee, uçmayı yeniden anlatacağım. Bu bazen delta atabilir e, sunucudan. Bazen beni atıyor ya. E, bir gün falan e, bazen atıyor. Yani genelde sunucuya giriyoruz. Giriyoruz, giriyoruz, giriyor. Sunucuya katılın. Ondan sonra da deltanız otomatikmen gene kurmayacaksınız. Otomatikmen e, deltanızı zaten kurdunuz. Otomatikmen e, kendisi otomatik kurulacak. Oyuna girdik. Böyle.
Oyuna girdik. Bakın böyle oluyor. Ondan sonra da gene, gene deltanız kurulmuş ya kalıyor. Ondan sonra da böyle böylesiniz. Ondan sonra da buraya geliyorsunuz. Buluta basıyorsunuz. Buraya benim yazdığımı yazın. F L Y. Durun şunu şuraya göndereyim. F L. Evet. Ondan sonra da buraya maviye basıyorsunuz. Maviye bastınız mı? Fly V bir diyor. Fly V bir e, çalışıyor. Sonra da Fly yazıyorsunuz benim yazdığımı. Benim yazdığım duru olmadı. F L Y. Tamam. Bakın uçtunuz. Ve videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve kanala like atmayı unutmayın. Bay bay. Bir de delta e, soruları de delta kodları da atacağım ben. Delta müzik kodları falan. Delta kodu e, yapacağım. Şar delta şarkı kodları. Şarkı nasıl çalınır onları ben bilmiyorum. Tek şarkı kodlarını biliyorum o kadar. Bir de, de delta'da so soru sorabilirsiniz. Ya kuru kuramazsanız tekrar izleyin, tekrar izleyin, anlamaya çalışın. A, anlamadıysanız da e, ben daha detaylı, daha çok iyi, e, ben zaten anlatabildiğim gibi anlatabildim. E, delta soruları yazarsınız yoruma ve de, delta sorularına cevap veririm ben tabii ki. Ve kanala abone ol- olmayı unutmayın. Bay bay.